Hocam tekrar merhabalar.
Merhabalar Ender'cim.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim hocam, teşekkür ederim. Hocam garip bir rahatsızlık duydum. Fimozis diye.
Evet, fimozis ve parafimozis var. Fimozis, penisin prepisyum açıklığından uzatılamaması aslında. Şimdi köpeklerde biliyorsun prepisyum var. Bütün memelilerde var aslında. Ve penis gerektiğinde bu keseden dışarıya doğru çıkıyor, değil mi?
Hocam sünnet olayından bahsediyoruz.
Evet, aslında doğru. Prepisyum bu. Bu açıklıktan dışarıya doğru çıkamaması, uzatılamaması durumuna fimozis diyoruz. Bu doğumda prepisyumun, yani bu kesenin, kabın anormal derecede küçük bir açıklığından veya yaralanma veya hastalık sonucu açıklıkta yara izi oluşmasından dolayı kaynaklanabiliyor. Yani mekanik bir tıkanıklık olarak düşünebilirsin ve penis o açıklıktan dışarıya çıkamıyor. Parafimozis de penisin prepisyumun içine geri çekilemediği durum. Tam tersi. Burada da penis sürekli olarak dışarıda görünüyor. Bu durum çoğunlukla genç köpeklerde çiftleşme, yaralanma veya mastürbasyondan sonra görülüyor. Yani bir çiftleşmeye gerek yok ama mastürbasyon dediğimi anladın. Bir çiftleşme benzeri hareketler yapıyorlar ya, bir penis dışarıya çıkıyor prepisyumdan, geriye alamıyor. Dolayısıyla parafimozis, fimozisin tam tersi. Ayrıca prepisyumun anormal derecede küçük bir açıklığı ya da bu kılıfın içine doğru katlanan ve penisi dışarıda tutan deri parçalarına ya kıllardan da kaynaklanabiliyor. Haliyle birazcık cerrahi operasyon isteyen bir rahatsızlık. Evcil hayvanınızda prepisyum ve peniste bir yaralanma varsa penis içindeki kemik de kırılabileceğinden genellikle radyografiler gereklidir. Fimozis ve ara sıra parafimozis bazen prepisyum açıklığının cerrahi olarak genişletilmesiyle ya da daraltılmasıyla tedavi edilir. Operasyon geçirmiş hastalar için kesiyi en az günde birkaç defa kontrol etmek lazım. Çok sık enfeksiyon kapabilecek bir bölge çünkü. Dolayısıyla bir anormallik varsa hekiminize danışmakta fayda var. Dikişleri yalamasını ve işte çiğnemesini önlemek gerekiyor. Çünkü çok rahatsız edici bir bölge ve çocuklar burayı ısırıp koparıp dikişlerini açabiliyorlar. İyileşme sırasında çocukların aktivitesini tasmalı yürüyüşlerle sınırlandırmak lazım. Heyecan neden olan durumlardan kaçınmak gerekiyor. İdrar yapmada bir zorluk çekerse, penisten ya da prepisyumdan bir kan gelirse, çok rahatsız, ağrılı görünürse, genel durumu düşükse eğer hekiminize görüşmekte fayda var. Bir de hekiminizin reçetesine mutlaka uymak lazım. Özellikle operasyon sonrasında.
Evet hocam, bunu bekledim. Bunu demenizi bekledim.
Evet, fimozis ve parafimozis penisin dışarıdayken içeriye, içerideyken dışarıya çıkamaması durumu.
Evet hocam, teşekkür ederiz aydınlattığınız için.
Rica ederim Ender'cim.
Sağ olun, görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz, geçmiş olsun.